Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle patatesten yaptığım kayıkların içine minik minik köfteler yapacağım. Şöyle göstereyim. Orta boy patateslerimi ikiye böldüm. Şu şekilde kaşık yardımıyla içlerini kayık şekline getirdim. Şimdi iç harcımıza geçiyorum. 150 gram kadar benim kıymam var. İçine bir tane rendelemiş olan soğanımı koyuyorum. Kimyon, tuz, karabiber birer çay kaşığı kadar ekliyoruz. 1-2 kaşık sıvı yağ şöyle ekliyorum. Bir tane de yumurtamızı şu şekil ekliyorum. Karıştırmaya başlıyorum. Evet, kıymamı yoğurdum. Şöyle ufak ufak minik minik köfteler yapıyoruz. Şöyle tabağıma hafiften bir az bir şekilde un koydum. Yapışmasın birbirine diye. Bu şekil yapıp tabağıma koyuyorum. Köftelerimi top top yapıp hazırladım bu şekilde. Şimdi sandallarımın içine yeterli geldiği kadar şu şekil 2 tane, 3 tane, 4 tane olabilir. Ben şöyle buna 4 tane koyuyorum. Biraz küçük patates olduğu için alabildiği kadar köftelerimizi koyuyoruz. Bu şekilde dolduruyoruz içlerini. Köftelerimi bu şekilde içine doldurdum. Şimdi üzerine sos yapıyorum. 1,5 yemek kaşığı domates salçası. İsterseniz biber salçası da kullanabilirsiniz. Bir çay kaşığı toz kırmızı biber kullanıyorum. Bir çay kaşığı da tuzumu içine atıyorum. Şöyle bir bardak ılık suyumu koyuyorum. Şöyle çatal yardımıyla salçamızı eziyoruz. Bu su yeterli gelmediği için ben şöyle 2 bardak su hazırlamıştım. Bu şekilde. Şimdi kaşık yardımıyla üstlerine bu şekilde dolduruyorum birazcık. Çok fazla değil. Bir yemek kaşığı kadar koysanız yeterli gelecektir. Evet, sandallarımız hazır. İçine köftelerimizi koyduk. Salçalı sosumuzu da koyduk. Yanlarına da ben biberden şöyle kürekler yapmak istedim. Şeklini bozmamak için, güzel görünsün diye. 180 derecelik fırında 20-25 dakika kadar fırına gönderiyoruz. Evet, kayık sandallarımı, köfteli sandallarımı fırından çıkardım. Şöyle dilimle kaşarımı üzerine koyuyorum. Bir 2-3 dakika daha kaşar üzerine hafif eriyene kadar fırında tekrar bekleteceğim. Dilerseniz rendeleyip de koyabilirsiniz. Ben üstünü kapaması için bu şekil kaşarlarımı koyuyorum.
Şimdi tekrar fırına gönderiyorum. Evet arkadaşlar, kaşar peynirlerimi de bir 5 dakika beklettim. Bu şekilde eridi. Herkese afiyet olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın.